Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun oynayacağız. Bu benim ilk oyun videom olacak. Gördüğünüz gibi bu oyunu oynuyorum. Adı Brawl Stars. Çok az rütbe atlamam gerek. Onu size atayım dedim. Bazen kankamla videolar gelebilir. Yani bunun için biraz siz bizden sıkılabilirsiniz. De, kod geliyor. Kankamla video atarım bol bol belki. Bol bol kankamla video atabilirim. <coughs> Hem başka oyunlarda oynayabiliriz. Mesela Free Fire, Roblox falan da atabilirim yani. Ne? Bekle ya. Videodayım. Videodayım. İki video çekeyim Alper'in oyun dünyasına. Veremem. Video çekiyorum. Hadi alalım. Hızlı. Sonunda. Bakayım. Burada birisi var mı? Yok. Tamam. Elimizden geldiğince hızlı çalışıyoruz da. Bence kötü. Bir aksesuar basayım dedim, bir yakınımdaydı da. Gittim. Aha. Gel geliyorsan. Bibiciğim. Bam. Gel geliyorsan. Jack'ciğim. Bam bam. Allah. Öldürdü ya. Neyse. 4 kere galiba kazanmam gerekiyor. Çünkü şu an he. Anne video çekiyorum. Video. Anlamıyor musun? Videodayım. 2 dakika, bir 8 dakika. Sonra zaten biter video. 10 dakika yapacağım videoyu. Wow, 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 wow. Hem güçlü vuruşum var hem de enerjim.
Tek attım. O enerji benim. <laughs> Abi öldüremiyoruz ya. Neyse. Onu aldık. Aslında günün adayları oynasam iyi. Tam pen aldım. Günün adayları oynayacağım. İnşallah jeton şeyim bekliyordur. Deneyeceğim, yoksa tabii denemeyeceğim, bırakacağım. Hızlıca. Geçtik oyunumuza da. Şimdi pene uzak menzilde. Yenmeye çalışacağım tabii. Net aldık böyle. Ev sıfırmış hala. Hadi iki kere. Bir kere olursa zaten birkaç penny yaparım. Abi bu ne? Bu ne lan? Abi doğru düzgün bir şey yok ki burada. Mantık sıfır. Buradaki. Mantık sıfır yani. Mantık yok ki abi.
Abi bir git Mike. Mike belanı arama. Ya it Mike. Köpek hadi it. Bu robotlar abi eziyet çekiyor lan. Biz hasar veremeyiz ki. Hasar başladı şimdiden. Baksana. Hasar veremez ki bir robot. Hasar olmuyor abi. Hasar sıfır. Mantık sıfır. Hasar robot 5000 yere gidiyor ya. Abi yok artık ya. Bitmiş. Tek işten. Çok yakın yok ya abi. İnge inge. Oturup bir köşeye ağlayacağım ya. 40. Bu da 40. Kar desem 20. Daryl yesem Daryl yiyeyim. Daryl alalım. İyidir Daryl. <coughs> İyi şimdi. Sesim düzeldi. Şimdi. Lan. Gitsene gold.
Evet. Ultim geldi. Çok güzel. Çıkı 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 çıkı. He. Enerji de geldi. Huah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Primo kardeş. Gel gel. Beni alabileceğini mi zannediyorsun sen? Abi bunlar beni alabileceklerini mi zannediyorlar? Bir de üstümüzde mi geliyor gerizekalı? Hadi hadi hadi. Ultim gelecek. Oo. Hadi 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 hadi. Ben sana bir ulti çekerim. Görürsün böyle yapmayı. Hadi artık beni alabilir. Bunlar. Sorun bu. Evet. <clears throat> 8 bitecek. Sen pompik misin? Beni mi öldüreceksin? Primo. Hadi bakalım Primo. El Primo. <clears throat> Teşekkürler Barley. Üstüme üstüme geldiğin için de teşekkürler. Geri zekalı bu bunlar ya. Aha orta benim. Ortopedik. Yastık. Arıyordum da. Buradaymış ya.
Sen gelsene bir kral. Krallık mı yapıyorsun sen? Sen kralına nasıl davranıyorsun lan? Evet. Nerede bu? Neredesin lan? Aa, gördüm. Bobby. Bobby. Bobby, Bobby, Bobby. Evet arkadaşlar, şimdilik büyük açıyoruz. İnşallah bir şey çıkar ya. Çıkmadı. Boşuna deli gibi altınım var abi. Ne zaman geliyormuş? 2 güne geliyor yeni görevler. Tam 2 güne ben mega açıyorum. İnşallah çıkar. Hala mouse diye kişiye mi destek veriyorum? Evet. Destek veriyormuşum hala. Hala kalmış. Bay arkadaşlar. Görüşürüz.